Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz İsmail Bey?
Adım İsmail Şimşirgil. Şimşirgil Tuğla Fabrikası'nın sahibiyiz. Babamla beraber bu işi yapıyoruz. Babam seksen yedi yıldan beri bu işi yapmakta. Yani yirmi yıllık bir deneyimi var neredeyse.
Peki efendim, burada bünyeniz dahilinde gerçekleştirmiş olduğunuz hizmet ve çalışmalar nelerdir? Kısaca bizlere ve izleyicilerimize aktarır mısınız?
Burada tuğla üretiyoruz. Tuğlamız işte on üç buçuk, sekiz buçuk yığma, asmelen, baca çeşitlerimiz vardır. Bu tuğlalar genelde e, yol hattı üzerinde olan Kastamonu, Karabük, Yalova, İstanbul'a yolluyoruz buradan.
Hı hı.
Üretimimiz düzenli olarak on ay çalışmaktayız. iki ay bakım süremiz vardır.
Evet.
on ay boyunca genelde yurt içine satıyoruz malımızı.
Peki genel olarak müşteri portföyünüzü kimler oluşturmakta İsmail Bey?
Genel olarak nalburlar oluşmaktadır. Bunlar müteahhitler de vardır. Ama çoğunlukla yüzde doksanı nalbur oluşmaktadır.
Tabii inşaat firmaları.
Yani biz genellikle inşaat malzemeleri satan firmalar, yani nalbur deriz biz onlara, nalburlara vermekteyiz. Çünkü direkt inşaata tuğla verdiğimiz nadirdir. Yani çünkü diğer inşaat malzeme satan firmalarda korumak zorundayız çünkü.
Peki İsmail Bey, bizlere vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Daha nice uzun yıllar sizlerle olsun diyorum efendim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.